Üyeleri, saygıdeğer iş adamları meclis üyelerim ve uzaktan gelen misafirler, hepinizi saygıyla selamlarım. Şimdi bir kısmınız tabii bizi tanıyorsunuz ama ben kendimi de özellikle tanıtmak isterim. Şu gençleri gördüğüm zaman bin dokuz yüz seksen önceki Hanak'ı hatırladım. bin dokuz yüz seksenden önce Hanak Lisesi müdürüydüm. Gerçekten oradaki gençler de pırıl pırıldı. Şu gençleri böyle görünce onlar böyle gözümün önüne geldi. Ayrıca ben özellikle şunu belirteceğim. Arkadaşlar konuşmayı yaptı, birlik, beraberliği simgeledi. Aynı konulara değinmek istemiyorum. Sadece benim bir önerim var komisyon üyelerine. Birincisi, bu kadar gençliği burada gördük. Aşağı yukarı iki yüz kırka yakın genç var. Bu gençleri bir daha bir araya toplamak zor. Onun için yapılacak bir iş var. Bu gençlerin hepsini bir spor kulübü, Hanak Spor Kulübü olarak kurmak ve bu gençleri oraya üye yapmak, bu gençlerin içinde oynayan oyunların içerisinde bir takım oluşturup başka kulüplerle maç yapmak. Yani benim önerim bu. Yani bu emek boşa gitmesin. Böyle bir kulüp oluşsun. Bu kulüp istediği zaman bu görevleri yürütmeye çalışsın. Birinci isteğim, arzum bu. Değerli arkadaşlar, ikincisi de şu. Hanak Derneği Eğitim Komisyonu Başkanı'nı yıllardır yapmaktayız. Biz komisyon üyeleri olarak çevremizdeki dershanelerden artı Esenyurt'taki dershanelerden kontenjan ve indirim aldık. Sizlerden kendi şeyinize gidip kaydolmayın dershanelere eğer arzunuz olursa. Bizleri mutlaka görün çünkü biz o şeyden yararlandıralım sizleri. Yani bizim amacımız bu. İkincisi, eğitimle ilgili kafanıza ne takılırsa biz hizmete hazırız. Hepinizi saygıyla selamlarım.
Başkanım teşekkür ediyoruz konuşmalarınız için. Ee, yine e, Baştoplu Köyü Kültür Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Erkan Bey sözü
Değerli arkadaşlar, bütün Hazirun bu toplantıya hoş geldi diyorum, sefa getirdi diyorum. Bizi Hanaklılar olarak gururlandırdığını belirtmek istiyorum. Konuşmacı arkadaşlarım konuşması gereken bütün doneleri konuştular. Ben sadece bir şeyden bahsetmek istiyorum. Hanak'ın birlikteliğinden, Hanak'ın bütünlüğünden, Hanak'ın örgütlü yapıya kavuşmasından bahsetmek istiyorum. Bu turnuvada biliyorsunuz on dört tane takım, on iki tane takım birbiriyle futbol adı altına bir yarışma girecekler.
Bu yarışmanın sonucunda bir tanesi kazanacak, bu kazanan inşallah hak eden olacaktır. Bunu temenni etmek istiyorum. Şunu da belirtmek istiyorum ki hepimizin köyler olarak ve ilçe derneği olarak tek dernek adı altında toplanmasıyla ilgili oluşturulmuş güç, bundan sonra yaşadığımız yer olan, ekmek, aş kavgasıyla geldiğimiz yer olan İstanbul'da Hanak'ın varlığını, Hanak'ın birliğini, Hanak'ın bir güç olduğunu herkese duyuracaktır. Turnuva herkese hayırlı olsun diyorum. Başarılar diliyorum, saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederiz başkanım. Ee, yine Avcılar Mahallesi Kültür